Magicbox menüsünde ilk seçeneğimiz dosya import etme. Magicbox'a bir kere tıklıyoruz ve ana menü bizi karşılıyor. Burada dosya ekleme kısmındayız. Dosya ekleme kısmında da yerel depolamadan, yani kendi bilgisayarımızdan dosya ekleyeceğiz. Şu anda bir kere yerel depolamaya tıkladığımızda bizi bu menü karşılıyor. Ben şimdi masa üstünden farklı dosyaları import edeceğim. Bunun için masaüstü yazan yere çift tıklıyorum ve masaüstüm açıldı. Gördüğünüz gibi benim burada bir adet videom, bir adet P D F'im ve bir adet resim dosyam var. Öncelikle ben resim dosyasını almak istiyorum. Almak istediğim dosyaya çift tıkladım ve dosyam geldi. Menüyü kapattım. Ok tuşuna tıkladım. Dosyama bir kere tıkladım ve dosyamın açılır menüsü açıldı. Dosyamı şöyle kenara almak istiyorum. Daha sonra bunu birazcık da büyütüyorum yandan tutup ve gördüğünüz gibi dosyam açıldı. Şimdi bu dosyada farklı ayarlar da var. Bunlara daha sonra tekrardan bakacağız. Ben bu dosyanın yanına bir tane de video dosyası atmak istiyorum. Onun da bir yandan oynamasını istiyorum. Magicbox menümüze tekrar tıkladım. Kaldığım yerdeyim. Videom buydu. Videoma çift tıkladım ve videom geldi. Menümü kapatıyorum. Videomu bir kere tıklıyorum. İstediğimiz boyutlandırma ayarını yapıyoruz. İstediğim yere getiriyorum videomu ve altta gördüğünüz gibi video oynatma kontrollerim açıldı. Sesimi biraz kısıyorum ve videomu oynatıyorum. Gördüğünüz gibi videom oynamaya başladı. Şöyle biraz ortalara alayım videomu.
Dediğimiz kural e, edatlar dedik.
Benim burada videom oynarken aynı zamanda ben burada resim dosyasından da işlem yapabilirim.
Peki şimdi kalemin rengi ne? Şuna bir kırmızı yapıyorum, bağlaçlar yazacağım. Mesela bak, bağlaç kullanacağım bu sefer. Ya bu deveyi güdersin, yanlış anlama.
Dosyayı buraya alıp
Efendim hocam?
Hayır hayır, deve derken normal deve derken var ya şöyle hayvan olan deve, şöyle hani boynuzlu olan.
ayarlamalar yapabilirim. Kalemle dosya üzerinde bir şeyler anlatabilirim.
Ya bu deveyi güdersin.
Yan taraftan da videom oynar.
Ne oldu? Deveyi gütmek ve diyardan gitmek eylemlerini, cümlelerini bağladı birbirine.
Videomu bir kere tıklıyorum. Şöyle ok tuşuna geliyorum.
Ya ya diyerekten.
Videomu bir kere tıklıyorum. Sesini kapatıyorum. Videom yan tarafta oynarken ben de buradan kalemle resim dosyası üzerinde dersimi anlatabilirim. Örneğin ben bu videonun burasından bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Bunun için ok tuşuna tıkladım. Videomu üzerine tıklıyorum. Oynatma kontrollerim açıldı ve videomu durduruyorum. Ben buradan ekran görüntüsü almak istiyordum. Videomun üzerinde zaten açılır menüsü var. Buradan ekran görüntüsü kısmına tıklıyorum ve gördüğünüz gibi burayı bana ekran görüntüsü olarak aldı. Bunu şöyle aşağı alıyorum. Videomu buradan tıkladım ve sil tuşuna basarak kapattım. Gerekli olan ekran görüntümü ben zaten buradan almıştım. Ekran görüntümü şöyle şuraya alıyorum. Bu ekran görüntüsüne bir kere tıkladıktan sonra bunun da kendi açılır menüsü açılıyor. Birazcık bunu da büyütüyorum. Yandaki fotoğrafımı da birazcık şöyle büyütüyorum. Buradaki yandaki fotoğrafımızı da büyüttük biraz da. Buradaki tabii ki şeylerimiz kaldı. İşaretlerimiz yerler kaldı. Bunun önüne geçmek için şunu yapmak gerekiyor. İşlemlerimi geri aldım. Videomu şuraya kenara aldım. Seç tuşundayım. Şöyle kement aracıyla hepsini seçtim. Gördüğünüz gibi şu an hepsi seçili. Tutup yan tarafa aldığımda tek resim objesi değil, bütün hepsi geldi. Tekrar şöyle video screenshot'ımı buraya aldım ve istediğim şeyi yapmış oldum. Şimdi ben buraya bir tane de P D F almak istiyorum. Magic Box'a tekrar tıkladım. Menüm açıldı. P D F çift tıkladım ve P D F'im import edilmiş oldu. Gördüğünüz gibi P D F'im çoklu sayfa olarak geldi ve ayrı sayfalara geldi. Ben resim sayfasına gelmek istiyordum. Bunun için ne yapabilirim? İleri geri komutlarıyla önceki sayfaya veya sonraki sayfalara geçiş yapabilirim. Ya da genel sayfa görünümüne tıklayarak bütün sayfaları görüntüleyebilir.
Buradan istediğim sayfaya kısa yoldan hemen atlayabilirim. Burada silmek istediğim sayfa varsa da silmek istediğim sayfayı seçip hemen sol üstteki sil butonuna tıklayarak istediğim sayfayı da silebiliyorum. Dosya import etme bu şekildeydi. Bunları yerel bilgisayardan import et-, etme şeklinde yaptık. Bir de Google Drive'dan import etmeye bakalım. Yerel dosya işaretinin yanında bir de Google Drive işareti var. Buraya da bir kere tıkladığımız zaman Google Drive'ımız açılıyor ve, ve benim Google Drive'ımda şu an bir tane dosya var. myViewBoard dosyası. Çift tıklayarak açıyorum ve burada background'da bir tane dosya at-, atmıştık. Onu almak istiyorum ben. Background'a çift tıklayarak açıyorum ve gördüğünüz gibi dosyalarım geldi. Almak istediğim dosyaya çift tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu sayfama almak istediğim dosya hemen geldi. Menüyü kapatıyorum. Dosyaya bir kere tıkladıktan sonra açılır menüye geliyorum. İstediğim yere alıyorum dosyamı. Ayarlamalarımı yapıyorum ve dosyam bitti. Burada tekrar kalemle kaldığım yerden dersimi anlatmaya ya da burada fotoğraf üzerinde anlatacağım şeyleri anlatmaya devam edebilirim. myViewBoard ekranınıza P P T X formatında hazırladığınız sunumları da aktarabilirsiniz. Bunun için tekrar Magic Box'a giriyoruz. Tıkladıktan sonra menümüz karşımıza çıktı. Ben Google Drive'ı kullanacağım şimdilik. Google Drive'a bir kere tıklıyorum ve Drive'ım geldi. Zaten Google Drive'ım içinde myViewBoard diye bir klasör vardı. MyViewBoard'a giriyorum. Ben buradaki medya klasörüne atmıştım sunum dosyamı. Medya klasörüme çift tıklayarak giriyorum ve P P T X formatındaki sunumum karşıma çıktı. Sunum dosyamı import etmek istediğim için istediğim dosyaya çift tıklıyorum ve şu anda dosyam indirilmeye başlandı. Ve PowerPoint slide'ını ön plana içe aktarmak ister misiniz diyor. Yani diğer dosyaların üzerinde olsun diyor. Tabi bu uyarıya da evet diyorum ve slide'ım aktarılıp çalıştırılmaya başlandı. Sayfalardaki gezinme tuşlarıyla ileri veya geri olarak sayfalarda gezinebilirim. Direkt diğer sayfalara atmak için tüm genel sayfa görünümüne tıklayıp buradaki diğer sayfalara kolayca hızlıca ulaşabilirim. Yine burada testi anlatmak için kalemle üzerinde işaretlemelerimi ve işlemlerimi yapabilirim. Bunun yanında şekil ekleyebilirim. Bunun yanında tekrar Magic Box'tan farklı bir dosya veya farklı bir medya içeriği aktarabilirim. Gördüğünüz gibi Magic Box'ın import kısmından istediğiniz herhangi bir video, P D F, resim ve P P T X formatlı sunumlarınızı çok kolay bir şekilde myViewBoard ekranınıza aktarıp üzerinde işlem yapabiliyorsunuz.